Gelelim Kılıçdaroğlu'nun konuşmasının şifrelerine. Ne, nerelere takıldın sen şimdi?
Tam şu sözü sormak istiyorum.
Ha, sor.
İhaneti görenlerin, yarı yolda bırakanların, kötülüğe uğrayanların son sığınağıdır. Burası son kaledir. O sığınak ki arınarak çoğalanların ocağıdır diyor. Ee, bu konuşmaları üzerinden e, ihanet kelimesi olduğu için bu başka yerlere çekildi. İddialar ortaya atıldı. İşte e, burada Özgür Özel'i mi kastediyor, geçmişimi atıfta bulunuyor şeklinde. Ne kadar gerçeği yansıtıyor bu iddialar?
Bunu kurultayda söylemişti. İşte sırtından hançerlenme falan. İhale şu ana kadar e, Akşener'in üzerine kaldı. Kılıçdaroğlu'nun ağzından da e, yani ortalığa kamuya mal olmuş şekilde ettiği laflardan da en son Akşener'e yaptığı çıkışmadan ihanette o Akşener'i kastettiği çok net ortaya çıktı. Ama orada tabii ki yani bunu hissetmemek mümkün değil. Özgür Özel'i de, İmamoğlu'nu da, C H P'nin içindeki bazı şeyleri de o son kurultaydaki tavırlarından ötürü kastettiğini tahmin edebiliyoruz. Buradaki bu konuşmada da e, hiç şeye girmedi. Hacıbektaş üzerinden gitti. Gayet diplomatik bir dille, ağdalı bir dille, Hacıbektaş diliyle konuştu.
Evet. Alt mesajlar barınan bir konuşma.
E, sana diyorum kızım, gelinim sen anla dedi.
Evet.
Hacı Bektaş'ı güya konuştu ama anlayana <laughs> saz, sivrisinek saz babından da bu lafları etti. E, bir arınma çağrısı yaptı. Yani biraz kendinize de bir öz eleştiri getirin e, vesaire. Onu da istedi aslında. Ama her şeye rağmen de başta hep birlikteyiz dedi. Birlikteyiz dedi. Bu iç e, tartışmalar olabilir, çatışmalarımız olabilir, politik çekişmelerimiz çıkar, birlikteliklerimizin olmadığı noktalar olabilir ama her zaman birlikte olacağız dedi.
Hı hı.
O gene Hacı Bektaş'ın felsefesi şeklinde.
Evet, Türkiye'yi hep beraber aydınlığa çıkaracağız dedi.
Arınma, arınmanın da nasıl <laughs> olacağını, arınma sözcüğü bence çok önemli. Arınma ne, nasıl acaba? Mesela e, eğer İmamoğlu'na bir arınma beklerse ne bekler? Özgür Özel'den desteği çekip kendisine vermesini mi bekler? Ya da kendisiyle anlaşıp başka bir genel başkan belirlenmesini mi bekler? Veya Özgür Özel'den arınma beklerse ne bekler? E, bütün kendisinin ona aktardığı önerileri yerine getirmesini, öz eleştiride bulunmasını ve kendisine gereken değeri daha iyi vermesini mi bekler? Arınma sözcüğü çok önemli bir sözcük. Yani ben biraz onun üzerinde durdum aslında. Bir de burada bir tane daha var, birkaç tane daha lafı senin müsaadenle bakayım. İlk başta birlik şeyini veriyor.
Tabii. Hı hı.
Sonra bu dediğin gibi
İhaneti görenler kısmı.
e, evet ihaneti veriyor. Bir, bir cümlesi daha dikkatimi çekmişti. Onu da söyleyeyim.
Kerameti kendine sananlar kısmı mı?
Olabilir.
Arındı, arındıkça mücadele edenlerin ayağa kalkışıdır.
Ha, evet. Bu da gerekirse işte olur aslında e, bir de her ne arar isen kendinde ara.
Evet.
E, yani biraz kendimizi de aramamız gerekiyor diyor. Ve, ve bittiği noktada da diyor e, çok e, e, ha, ha, dirilişi bu, ha, arındıkça azalmayacağız, arındıkça çoğalacağız diyor. Şurada çok uzun bir konuşma arada görmüştüm de.
E, kötülüğü iyilikte yakan Hacı Bektaş-ı Veli ihaneti dostlukla pekiştirmiştir.
Hmm. Bunlardan arınacağız diyor. Evet.
Evet.
Arınmalıyız, ayağa kalkmalı ve aykırmalıyız. Hep birlikte daha ileri falan diyor. Aslında yani gayet politik mesajlar kendisine göre. Ee, tabii burada göndermeler var. Ee, ama bunu Kılıçdaroğlu'na sorsan efendim burada buna mı gönderdim, buna mı gönderdim, ne münasebet efendim ben <laughs> Hacı Bektaş'ın felsefesini anlattım der. Ben de dün Kemal Bey'le bir konuştum telefonla falan ama hiç sormadım. Sadece çok e, manalı <laughs> bir konuşma oldu demiştim. O da güldü, o kadar. Yani şunu da şunu kastettiniz falan diye konuşmadık. Anlayana bayağı ma- manalı bir konuşma oldu <laughs> dedim.
Evet.
O da güldü sadece. Kemal Bey'le fazla renk vermez.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu biraz yalnız kaldı diyebilir miyiz? Çünkü bu Fatih Altaylı ile olan krizinde de aslında C H P'den herhangi bir açıklama yapılmadı. E, sonuçta eski genel başkan, orada bir e, kriz çıkmıştı ve bir itham vardı Kemal Kılıçdaroğlu'na dair, ağır bir itham. E, buna dair bir açıklama da gelmedi.
Ya şöyle, bunlar resmi bir açıklama değil ama bunları sağda solda C H P laf olsun diye bile olsa eski genel başkanımıza böyle bir laf kondurmayız falan diye bir iki tane yetkili ağzın konuşması gerekirdi.
Hı hı.
Yani böyle official bir açıklama yapmak yerine. Ama mesela Muharrem İnce, Kemal Bey beni harcadı bu partide, ben onunla da savaştım, böyle de oldu, o beni gerektiğinde sahiplenmedi, bana sarayın adamı dediler vesaire. Ama dedi Kemal Bey'e hiç kimse sarayın adamı, A K P'nin adamı diyemez diye Fatih Alaş, e, Altaylı'nın laflarını eleştirdi. Muharrem İnce C H P'den kopmuş bir isim. E, yani ve bu bir Muharrem İnce tavrını C H P'nin bugünkü yönetimindeki hiç kimse de e, görememek acı. Hepsi de gayet iyi biliyorlar ki Kemal Bey öyle sarayın, külliyenin adamı falan değil. Tam tersi onunla mücadele.
Evet.
Yani yiğidi öldür hakkını ver derler ya. Kemal Bey'e çok şeyi de eleştirebilirsin. Şurada hata yaptı, burada yaptı, burada yaptı. Ama bu o kadar da uzun boylu değil. Sarayın adamı, külliyenin adamı değil. Yani Akşener'e bile ben bunu çok fazla konduramıyorum. Sadece yalpalamalar olduğunu düşünüyorum ki Akşener'e bile yani söylenebilecek hani orada bir, bir nokta var vesaire, bir görüntü verdi. Öyle bir görüntü ver. Kılıçdaroğlu'nun böyle bir görüntüsü yok.
Yani ona kalırsa şimdi Özgür Özel normalleşme diyor. Böyle dedikçe C H P dayak yiyor normalleşmeden. Türkiye normalleşmiyor. Bir Özgür Özel normalleşiyor. A K P ile normal. Tayyip Bey de bir tek ben bu muhalefeti, ana muhalefeti ehilleştireceğim. Onunla normalleşiyorum diyor. Şimdi buraya bakınca altta bu asıl mesela Özgür Özel için sarayın adamı. Bu, bu böyle. Bu onların elinde herhalde Özgür Özel'le ilgili gizli bir koz var. Bu dedikodular çok fazla Anadolu'da. Ama ben zannetmiyorum bunu yani. Sadece siyasi e, şeyden e, hamle hatası olarak görüyorum. Nasıl erken seçim işte gerek yok dedi, bir stratejik hataydı işte vesaire gibi. Bu da öyle bir hata. Yani Öz, Özgür Özel'in ben sarayın adamı olduğuna, iplerin onun elinde olduğuna, onların elinde bazı kozlar olduğuna, o yüzden de Tayyip Erdoğan'la ilgili falan inanmıyorum yani. Öyle bir saçmalık yok. Ama bu öyle bir siyaset, öyle bir şey ki milletin yarısına göre, sevmeyenlerine göre Kılıçdaroğlu oranın adamı. Yok öyle bir şey. Diğerleri de sevmeyene göre Özgür Özel oranın adamı. Yok öyle bir şey. Bu gazetecilerin de ağzına reyting ve tıklamadan para derdine düşmüş herkes. Çok ileri geri konuşuyorlar. Ve dediğim gibi bir Muharrem İnce'nin tavrını e, C H P'de e, Özgür Özel'in M Y K'sındaki isimlerin göstermesi lazımdı. Yani bir Veli Ağbaba'nın göstermesi lazımdı mesela. Gölge Genel Başkan denilen. Göstermesi lazımdı.